Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cunda yolculuğumuzun ikincisi başlıyor. Bu sefer de Cunda'yı sonbaharda gezelim bakalım. Maceralarda görüşmek üzere. Arkadaşlar rotamız 4 saat 40 dakika. Arkadaşlar İstanbul'dan çıkana kadar uyumayacağım. Ve arkadaşlar şu anlık saat 5.38. E5'e de çıkmak üzereyiz. Neyse hadi hayırlı yolculuklar. Boğaz Köprüsü'ne geliyoruz. Ay çok iyi ya. Osman Gazi Köprüsü'ne gelmek üzereyiz. Bakın Boğaz Köprüsü gibi görünmüyor mu? O da kırmızı. Aydınlık ve çok ışık var. Arkadaşlar birazdan tünele gireceğiz. Ay hemen geldik bile. Arkadaşlar biz Cunda'ya gidiyoruz ya. Benim en favori yolum burası. Ve arkadaşlar günaydın diyelim mi? Çünkü bakın günün ilk ışıkları geldi. Yani güneş doğacak. Gemlik'te mola verdik, zeytinlere bakacağız. Zeytini çok seviyoruz. Gemlik zeytinin merkezi. Bakın dükkanın içi de böyle çok güzel. Mola bitti, yola devam. Ben böyle yolları çok seviyorum. Ben böyle. Ben böyle video. Ya sessiz olun. Sonunda gişelere geldik. Sonunda gişelerdeyiz. Geçtik. Hava çok aydınlık oldu. Şu görüntüye bakar mısınız? Güneş oradan bir anda fırlayıp gelecek. Arkadaşlar bakın güneş buradan görünüyor. Bizi bir anda fırlayıp geldi.
Bir daha bir daha sendeyiz.
Verdik. Malımızı verdik, Susurluk'tayız. <laughs> Ay var.
Murat bırak şunu yesin.
Tostumuzu mideye indirdik. Şuradalar hepsi. Ses çıkıyor. O zaman hemen yola devam. Arkadaşlar ben birazcık kestireceğim. Zaten yola da koyulduk. O zaman siz beni bekleyin, geliyorum ben. Bergama'dan da geçiyoruz. Bakın.
Aa, basket sahası. Bergama'nın basket sahaları çok meşhur. Çok komik bir şey o. Antik kent mi var burada ya? Bu ne?
Akropol.
Oo, resim de var. Aa, heykel de var arkadaşlar.
Bakın
Bazilikanın oradayız.
Benim bir yerden
Demin mola verdik. Kızıl Avlu videosu çektik o sırada. Sürpriz oldu. Şimdi Cunda videosunun devamı gelecek. Yanlış dedim. Evet. Yola koyulduk. Cunda bizi bekler. Arkadaşlar ben buraları biliyorum. Çok az kaldı. Zeytin ağaçları falan başladı artık. Burası sarımsaklı'nın oralar. Sarımsaklı saklasak sarımsak olması saklak.
Aa. Bak bak bak.
Yanlış dedim. Çok komik oldu. Buranın manzarası gerçekten çok güzel. Cunda görünüyor ya. Cunda orada. Bakın o ileride. Bakın şimdi Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Eski videoda da göstermiştim. Hıçkırık tuttu bu sırada bana. Bakın geliyor kırmızı köprü. Bakın. Bakın hemen. Aa, bakın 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 bakın. Sıkılmayın sıkılmayın. Geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Bir tık bak şimdi bak bak bak. Hıçkırık da tuttu. Bakın Türkiye'nin ilk Boğaz ve bakın Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü diye bir tabela var orada. Bakın. Geçiyoruz, manzara çok güzel ama ya. Ve şu anda yolculuğumuzu tamamlayıp evimize vardık. Bakın masmavi, çok güzel. Bodrum gibi. Mesela içi de bakın. İçi de şöyle. Bakın birinci kat. Küçük koridor. Yani mutfak. Banyo. Burası çok güzel. Bayağı güzel. Bakın bir de bizim oturma odamız. Böyle oturuyoruz, böyle televizyonu böyle seyrediyoruz. Şöyle bir küçük bir, yani şöyle küçük bir caddeye açılıyor. Güzel cadde. Bakın Hayat Caddesi yazıyor. Hayat Caddesi şurada yazıyor. Bakın dıştan da böyle görünüyor. Bakın dıştan çok güzel görünüyor. Asıl güzelliği dışarıda. Dışarıdan çiçek var burada. Bakın bizim çiroz geldi. Ya bu çok tatlı. Bu mama. Oy kuzum benim ya. Bakın çok tatlı.
Ya. O zaman evin dışarıda böyle, dışı da böyle. Bakın buradan dışarıdan da böyle görünüyor. Kapının önüne koyalım. Her yerde beni buluyor bu adamlar ya. Ya bu çirazı çok sevdim ben ya. Ben bunu eve alacağım. Ya şey koyacağım ben bunu ya. Bu küçük adamla bir kapanış yapıyorum. Çok güzel burası ya. Gün içlerinde de Cunda gezi videolarını çekeceğim. Çok tatlı bir kedimiz var. Her zamanki gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri aşırı çok seviyoruz. Görüşürüz. Bu kedi sizi çok seviyor ya.